Çözüm rehberimden selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere PUBG'de oluşan battleye hatasını çözeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar yapacağımız ilk işlem görev yöneticisini açmak olacak. Ben hemen şu şekilde açayım. Görev yöneticisine geldikten sonra bakın burada üst tarafta hizmetler sekmesi var arkadaşlar. Hizmetlere basıyorsunuz. Bastıktan sonra gelin burada bir yere tıklayın ve B'ye basıyorsunuz. B'ye basa basa gidiyoruz arkadaşlar ve B servis diye bir şey çıkacak burada. Ben de şu an durduruldu zaten oyuna giriş yapmadığım için. Bu şekilde bunu gelip arkadaşlar sağ tık yapıp başlat diyeceksiniz. Başlat dedikten sonra oyuna girmeye çalışın. Bakalım sorununuz düzelecek mi? Eğer düzelmiyorsa geleceğiz Steam'imize. Steam'e geldik. Sol üstten kütüphaneye basıyoruz. PUBG'yi bulacağız. Hemen şöyle yazalım. PUBG çıktı. Sağ tık diyorum. Özellikler dedim. Buradan yerel dosyalara bastım ve oyun dosyasının bütününü doğrulaya basıyorsunuz arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan sonra tekrardan oyuna girmeye çalışın. Bakalım sıkıntınız devam edecek mi? Devam ediyorsa bir daha daha demin gösterdiğim işlemi deneyin. B servisini tekrardan çalıştırarak oyuna girmeye çalışın arkadaşlar. Hiçbir işe yaramıyorsa buradan hemen göz ata basacaksınız. Bu şekilde oyunun yüklü olduğu yere bizi atacak. Hatta şöyle alayım. Buradan arkadaşlar TSL Game'e giriyoruz. Buradan Binary'nin içine girdik ve Win64'ün klasörünün içine giriyoruz. Bakın battleye klasörü var burada. Öncelikle şunu deneyebiliriz arkadaşlar. Buradan uninstall yapıp ondan sonra tekrar install diyerek yüklemeyi deneyebiliriz arkadaşlar. Veyahut da bu şekilde bunu buradan silip tekrardan oyuna girmeye çalışmak. Oyun açılmazsa oyun dosyalarını tekrardan bütünleyip o şekilde giriş yapmak arkadaşlar. Bunları deneyebilirsiniz ama gösterdiğim ilk iki çözümde büyük ihtimalle sorun çözülecektir. Çözümlerimiz bu şekildeydi. Sorularınız olursa yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın.